Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere kütük masa yaptım. Bu kütük masayı yaptıktan sonra zımparaladım, her şeyi yaptım ama üzerine ver, koruyucu olarak ne kullanacağım? Cam cila mı, vernik mi, gomalak cilası mı, doğal ahşap yağı mı? Bununla ilgili uzun süre araştırma yaptım. Yani kütük masayı yapmam atıyorum on gün sürdü. Bunu araştırmam da <laughs> neredeyse bir ay sürdü yaptıktan sonra. Ee, uzun uğraşlar sonucunda gomalak cilasını uygulamaya karar verdim. E, gomalak cilasını aldım, uyguladım ve e, bundan sonra da gomalak cilasının e, ben renginden memnun kalmadım. Daha sonra doğal yağ kullandım. Doğal yağ sonucunda da e, istediğim görüntüyü, istediğim e, güzelliği elde ettim. Bu videomda sizlere e, hem gomalak cilasını hem doğal yağ uygulamasından sonra e, ahşap masamın geldiği durumu sizlere göstermek istiyorum. Buyurun. Evet arkadaşlar, bugün bir gomalak cilası uygulamasını yapacağız. Kendimiz ahşaptan bir e, masa yaptık. Bakalım bu ahşap üzerinde, masa üzerinde gomalak cilası biz ilk defa uygulayacağız. Gomalak cilası nasıl gözükecek onu göreceğiz. Evet, uygulamamıza başlıyoruz.
Evet, gomalak cilası uygulamamızın son aşamalarındayız. Masamızın geldiği ilk durumu biliyoruz. Son durum da bu şekilde oldu. Yani masamız bayağı bir değişti.
Tamam.
Normal verniğe göre çok farklı bir e, uygulama bu gomalak cilası. Hakikaten çok güzelleştiriyor yani. Doğal bir uygulama.
Evet. Durumumuz bu şekilde. Masamız şu şekilde oldu. Evet, e, gomalak cilasını uyguladığımız masadan açıkçası biz memnun kalmadık. E, cilanın kendisinden değil de biz renginden memnun kalmadık. Burada e, gomalak cilası e, bu e, şeffaf değil, kahverengi. Bunun şeffafı belki e, daha güzel bir sonuç verebilir. Ama bizim bu uyguladığımız zaman e, masamız tamamen sarı oldu. Kızım, e, sarı olduğu için, e, sarı renkli olduğu için bizim evimize uymadı. Biz de bundan dolayı gomalak cilasından e, memnun kalmadık. Ama renginden dolayı memnun kalmadık. Yoksa görüntüsü e, cam gibi böyle parlaktı. E, onun yanında bize keten yağı vermişlerdi. Onu da kullandık. E, daha sonra biz bu e, gomalak cilası yaptığımız yüzeyi tamamen e, sildim zımparayla. Tekrar e, yeniden zımpara yaptım. sekiz yüzlük, binlik zımparalar yaptım. Ve zımpara yaptıktan sonra e, tekrar araştırmaya girdim. Ve araştırmalarımın sonucunda e, sert yağ plus, doğal yağ ürünü olan bu ürünü kullan, e, tavsiye e, ettiler. Bunu aldım. Ve sonuçta e, bunu kullandım. Bunun yanında e, teşekkür ederim. Bir de bana e, kullansınlar, denesinler diye e, şey göndermişler. Akrilik, su bazlı e, akrilik e, vernik göndermişler. Su bazlı vernik. Su bazlı vernikle e, yağı bir kısmını bir, bir küçük bir tahtada ikisini de uyguladım. Uygulamamın sonucunda birbirine yakın bir değerler olmasına rağmen doğal yağı tercih ettim. Doğal yağı kullandım. Ve sonuçta da doğal yağı kullandıktan sonra e, bu benim masam çam olduğu için çamın doğal desenlerini, doğal rengini koruduğunu gördüm. Yani doğal rengini kaybetmedi. Bu çok önemliydi benim için. Çünkü vernik uygulamasıyla ben buna bir renk katmak istemiyordum. E, renk kazandırmak istemiyordum. Sadece kendi rengini, zaten rengi çok güzel, e, çıralı bir e, çam ağacı. E, desenleri de çok güzel. Ben bunu sadece kendi rengini istiyordum. Başka bir renk e, karışmasını istiyordum. Bunu da bu ürünle e, yakalayabildim. Sert Yağ Plus. Gerçekten de pürüzsüz, e, çok cam gibi oldu yani. Yüzeyi çok güzel oldu.
Allah Ekber Allah Ekber
Tabi bunun içinde gerçekten çok güzel zımparalamanız gerekiyor. Yani iki yüz yirmilik zımpara yetmiyor.
Ekmek. Ay neredesin?
E, bunu üç yüzlük, beş yüzlük, altı yüzlük, sekiz yüzlük binlik zımparaya kadar ben zımparaladım yani.
Ben kesmedim. Ben yılan kesemedim mi?
E, öyle zımparaladığım zaman tabii e, yüzey cam gibi oldu.
Ben kestim. Hem daha çok.
Cilanın e, etkisi de daha güzel oldu. Daha güzel etkiler verdi bana. Ama gomalak, gomalak cilasında burasıyla burası e, aynı renk olmuştu. İkisi de e, altın sarısı rengine dönüşmüştü. Ama e, sert yağ plus yaptım. Doğal yağ yaptım. Doğal yağ ile e, gördüğümüz gibi burası sarı, burası kırmızı renkte oldu. Yani kendi doğal rengini korudu. Ben de zaten bunu istiyordum. Tabii gomalak cilası uygulaması farklı yüzeylerde ya e, daha güzel sonuçlar verebilir. Ama benim yüzeyimde güzel sonuç, benim istediğim sonucu vermedi. Ama gomalak cilasını da e, bıçak yapmıştım bir kere. Onu da getireyim bir dakika. Hemen getiriyorum. Evet.
Ben kesiyorum. Evet.
Bıçağımın e, yaptığım zaman sapında bir sıkıntılar oluştu.
Çok.
Bu bıçağımın e, inşallah sapını değiştirmek istiyorum. Kabzasını. Değiştirdiğim zaman buranın ahşabını farklı bir ahş-, e, kiraz veya e, ceviz ile değiştirmek istiyorum. O zaman buna e, gomalak cilası uygulamayı düşünüyorum. E, çünkü gerçekten de kaliteli bir ürün. Yani e, güzel bir cila. İnşallah ondan da güzel bir e, sonuç alırım yani. Bunları tabii hep kendi el işçiliğimle yapmaya çalışıyorum. Kendim uğraşmaya çalışıyorum. Hani herkes kendi evinde bir şeyler hobi olarak yapabilir. Buradan herkese e, iyi günler diliyorum. Hepinize sağlıkla kalın. İyi günler.